Biz migren nedenlerini saymaya başladığımızda belki onlarca neden sayıyoruz. Bir şeyin nedeni ne kadar çoksa gerçek nedeni bilinmiyor anlamına geliyor. Antidepresanlar, antiepileptikler, tansiyon ilaçları gibi değişik ilaçları biz aslında migren tedavisinde kullanıyoruz. Bazı hastalar gelirler bize, benim sadece hafta sonu başım ağrıyor derler. Hafta içinde kahve içme alışkanlığı olan kişiler hafta sonu o kafeini almadığı sürece bu da migreni hafta sonu tetikleyebilir. Migrenli hastalar için AVM'ler iyi yerler değiller.
Değiller.
Botoks biraz önce söylediğim aslında migren artık kronik migren durumuna gelmişse oradaki tedavilerden birisi.
Oksijen TV'de Anadolu Sağlık Merkezi Hastanesi'nin sunduğu Doğrusunu Anlatalım da bugün nöroloji uzmanı Profesör Doktor Yaşar Kütükçü ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu programda doğrusunu bildiğimiz yanlışlar üzerine konuşuyoruz. Bugünkü konumuz da baş ağrıları ve de migren tabii ki. Hayatı boyunca şu veya bu sebepten baş ağrısı çekmemiş insan aslında azdır. Belki de bu sebepten baş ağrısı pek ciddiye alınmaz. Hani bir ağrı kesici aldım, geçti gözüyle bakılır. Bu yaklaşım doğru mu sizce?
Devamlı aynı tipte bir baş ağrısı çekiyorsa bu bir oranda doğru diyebiliriz. Çünkü yıllardan beri olan baş ağrısının aynısını çekiyorsa burada bir sıkıntı yok. Ama farklı bir baş ağrısı yaşıyorsa, özellikle 30-40 yaşından sonra bir insan hayatımda ilk kez bu kadar şiddetli başım ağrıyor, daha önce olmayan işte bulantı, kusma, ense sertliği, boyun ağrısı gibi şikayetlerle geliyorsa, ek olarak başka nörolojik bulgular, işte bulanık görme, çift görme, bir tarafında uyuşma, halsizlik, kuvvetsizlik, bunların hepsi bizim için tehlike işaretlerdir. Yani bu baş ağrısının önemli ve ciddi bir yeni bir baş ağrısı olabileceğini düşündürüyor. Onun için farklı türde bir baş ağrısı yaşıyorsa mutlaka bir nöroloğa gitmesini öneriyorum ben. Herkes için geçerli bu.
Bir taraftan ben şimdi bu bölümü çektiğimiz için aslında mutluyum kendi adıma. Çünkü benim de migrenim var.
Evet.
Ve yani benim en çok cevabını merak ettiğim şey şu: ben bu migrenden ne zaman kurtulacağım? Yoksa hayatım boyunca bunu çekecek miyim?
Şimdi migren çok değişik nedenlere bağlı. Çünkü biz migren nedenlerini saymaya başladığımızda belki onlarca neden sayıyoruz. Bir şeyin nedeni ne kadar çoksa gerçek nedeni bilinmiyor anlamına geliyor bu da. Migrende de aynı şey geçerli.
Özellikle nedenleri sayarken kadınlar için tabii hormonal özellik çok önemli. O da bir başka sık görülen bir migren nedeni. Kadınlarda belki hormonal değişimlere bağlı, özellikle östrojen değişimine bağlı ortaya çıkan regl döneminin öncesi ya da regl dönemi sırasında ya da sonrasında ortaya çıkan hormonal ilişkili baş ağrıları ya da migren atakları varsa bunlar menopozdan sonra yavaş yavaş azalabilirler ya da bir kısmı tamamen kaybolabilir. Ancak bu şekilde kaybolabiliyor. Bir de tedaviyle tabii migrenin sıklığını ve şiddetini azaltabiliyoruz.
O zaman buradan hemen migren tedavisine geçelim. Migren nasıl tedavi edilir?
Migrende bir atak tedavisi yapıyoruz. Yani migren geldiği anda o sırada şiddetli ağrıyı geçirmeye yönelik bir tedavi. İkincisi de koruyucu, önleyici, profilaktik tedavi dediğimiz bir tedavi. Bu da migren ataklarının gelmesini engellemeye yönelik olan ilaçları kullanıyoruz. Bunlar çok değişik ilaçlar var bunun için. Atak tedavisinde önce onu söyleyeyim. Atak tedavisinde bildiğimiz parasetamoller, non-steroid antiinflamatuarlar kullanıldığı gibi migrene spesifik ilaçlar da var. Triptanlar diyoruz bunlara. Koruyucu ya da önleyici tedaviye geçtiğimiz zaman burada migrene özel ilaçlar olduğu gibi antidepresanlar, antiepileptikler, tansiyon ilaçları gibi değişik ilaçları biz aslında migren tedavisinde kullanıyoruz. Temel olarak ikiye ayırabiliriz bu şekilde migren tedavisini.
Antidepresan kullanımı deyince tabii herkesin bir tüyleri diken diken oluyor. Yani ben migrenim var, şimdi niye bunu kullanayım ki diye düşünülebiliyor.
Evet.
Oradaki o ilacın çalışma prensibi nasıl migren hastasında?
Aslında hastaya göre tedaviyi yönlendirmek ya da seçmek çok önemli. Çünkü bazı hastalarda stresle tetiklenen migren atakları da olabilir. Ya da kişinin yapısına göre depresif bulguları, anksiyetesi, kaygı bozukluğu varsa bunlarda belki antidepresanlar daha etkili olabilir. Uyku bozukluğu varsa ona göre seçiyoruz. Hasta özelinde tedavi planlamak çok önemli. Tabii bütün migren hastalarının önleyici tedavisinde antidepresan kullanmıyoruz. Değişik ilaçları kullanabiliyoruz. Alınan ilaçların ya da aldığımız cevaba göre bazen ikili, üçlü tedavilerde kullanıyoruz. Özellikle migrenin profilaksisi için bu çoklu tedavi çoğu kez devreye giriyor.
Bir de migren biraz da tanı koyması sanki zor bir hastalık gibi. Gerilim tipi baş ağrısıyla karıştırılıyor. Bu iki ağrı tipini birbirinden ayırmak çok mu zor gerçekten?
Aslında çok zor değil.
Ve biz bunu tamamen migrenin tanısı hastayla doktor arasındaki diyalogtan sonuca varıyor. Yani biz hastaya sorduğumuz sorular ve aldığımız cevaplar ya da hastanın direkt bize anlattığı ağrı karakterleriyle tanıyı koyuyoruz. Yoksa migrenin böyle çok özel spesifik bir tanı yöntemi yok. MR, kan tetkikleri, biyolojik marker, böyle bir şey yok.
MR gibi.
Sadece klinik olarak bu tanıyı koyuyoruz. Gene aynı şekilde migrenle gerilim baş ağrısını da buna göre ayırt etmek çok kolay. Migrenin bazı özellikleri var. İşte genellikle tek taraflı, zonklayıcı özellikte, ışığa sese hassasiyetin olduğu, bazen bulantının hatta kusmaların eşlik ettiği ağrılar migren ağrıları. Oysa gerilim baş ağrısı daha yaygın, başın her tarafında olabilir. Migren ağrıları genelde 4 saat ile 72 saat arasındadır. Yani 3 günden daha fazla migren atağı olmaz. 3 günde mutlaka sonlanıyor. Ama gerilim baş ağrısı günlerce, haftalarca, hatta aylarca süren ağrılar olabilir. Bunların klinik bulguları, yayılımları bize migren gerilim baş ağrısı arasındaki ayrıcı tanıda çok yardımcı oluyor. Bir de tabii bunu tetikleyen faktörler de çok önemli.
Hazır konuyu açmışken migren tetikleyicileri neler? Ben çünkü kendimden biliyorum. Aslında tetiklemeyen şey yok gibi bir yerde de.
Evet.
Yani az uyursun tetiklenir, çok uyursun tetiklenir. Stres zaten en büyük kaynaklarından biri.
Aslında tabii biz her şeyi sayıyoruz. Biraz önce söylediğim gibi hastalar özelinde bu nedenler çok değişiyor. Bazı hastalarda uykusuzluk, açlık, uyku düzensizliği ya da fazla ya da az uyumak. Çünkü bazı hastalar gelirler bize, benim sadece hafta sonu başım ağrıyor derler. Hafta sonu baş ağrısının değişik nedenleri vardır. Bunlardan bir tanesi uyku düzeninin bozulmuş olması. İkincisi özellikle pazar günleri kahvaltı geç yapıldığı için kan şekerinde düşme olabilir. Ya da bir başka neden daha var, aslında çok bilinmiyor. Hafta içinde kahve içme alışkanlığı olan kişiler hafta sonu o kafeini almadığı sürece bu da migreni hafta sonu tetikleyebilir. Bunun dışında kadınlarda biliyorsunuz hormonal değişiklik çok önemli. Özellikle regl dönemlerinde, adet dönemlerinde kadınlar bunu çok yoğun yaşıyorlar. Kansızlık, ferritin eksikliği, magnezyum düşüklüğü, değişik elektrolitlerde değişiklikler, aşırı sıvı kaybı, stres, yorgunluk, bunların hepsi migreni tetikleyebilir. Bununla birlikte bazı yiyecekler, içecekler, hastaların gene bir kısmında işte çikolata, peynir, kuru yemiş tetiklerken bir başka hasta ben de çikolata aldığımda ağrı geçiyor, daha da azalıyor diyebiliyor.
Çok fazla neden sayabiliriz migren tetikleyen ama gerçekten bu ağrıyı ne tetikliyor onu çok net söyleyemiyoruz hala. Ama biz biraz önce saydığım belki onlarca nedenden söz edebiliyoruz.
Peki tam tersi taraftan düşünecek olursak ağrıya iyi gelen bir takım yiyecekler var mı? Bir de biraz önce saydığınız bu magnezyum, ferritin gibi alabileceğimiz takviyeler var mı ağrıyı azaltmak için?
Ağrıyı azaltmak için ilaç tedavisi dışında özellikle bu ağrıyan bölgelere işte mentollü kremler sürmek, alnına soğuk masaj yapmak şakaklara, boyna da tam tersi sıcak masaj ve sıcak su uygulaması iyi gelebilir. Onun dışında bazı yiyecekler, içecekler magnezyumdan çok söz ediliyor söylediğiniz gibi. Magnezyum ağrı ataklarını ve şiddetini azaltmada etkili bir madde. O kullanılabilir. Ama onun dışında çok özel ağrıyı azaltacak, düşürecek böyle bir analjezikler dışında bir şey yok. Tabii migrenli hastaların ağrı geldiğinde karanlık bir ortamda, sessiz bir ortamda olmaları ve özellikle parlak ışıktan uzakta kalmaları, gürültülü ortamdan uzaklaşmaları, bunlar ağrıyı azaltan nedenler. Birçok hastada da mesela alışveriş merkezlerinde kalabalıkta migren atakları tetiklenir. Bunun nedeni de hem oradaki kapalı hava hem de gürültülü ortam migreni tetikliyor. Parlak ışıklar gene aynı şekilde. Onun için migrenli hastalar için AVM'ler iyi yerler değiller.
Değiller. Koku da özellikle çok.
Koku çok önemli. Koku da bazı kokular aynen biraz önce söylediğim o ışık, ses gibi hastalar atak sırasında kokudan da çok etkilenirler. Hatta sadece tek başına koku migreni tetikleyebiliyor da.
Peki migren ilaçları bağımlılık yapar mı? Ya da bunların ciddi yan etkileri var mı?
Bağımlılık yapan ilaçlar çok değiller ama tabii ağrıya bağlı olduğu için birçok hasta artık ağrıyı hisseder hissetmez ya da ağrının geleceğini anlayınca ağrı kesici almaya başlıyor. Bu aslında bağımlılıktan öte bir ağrıyı yaşama korkusu nedeniyle erken ilaç almaya başlıyor hastalar. Burada özellikle vurgulamam gereken bir yer var. Ağrı kesiciler çok fazla kullanıldığında bir süre sonra ağrı kesicilere bağlı baş ağrıları ortaya çıkıyor. Yani böylece hasta bir siklusun içine giriyor. Baş ağrısını hissedince ağrı kesici alıyor. O ağrı kesici başka bir baş ağrısını tetikliyor ve böylece devam ediyor. İşte bu çemberi bizim mutlaka bu grup hastalarda kırmamız gerekiyor. Çünkü hasta geliyor, ben her gün 4-5 tane non-steroid antiinflamatuar alıyorum ya da 5-10 tane parasetamol aldığım günler oluyor. Bu ağrı kesici hastayı kurtarıcı gibi Durmasına karşın aslında bir başka ağrıyı da tetikliyor olabilir. Burada devreye başka tedaviler giriyor.
Peki bu kısır döngüyü nasıl kırabiliyoruz?
Kısa döngünün mutlaka atak tedavisinin dışına çıkmak gerekiyor. Biraz önce söylediğim önleyici tedavilere geçmek gerekiyor. Yani hastada ağrının gelmesini önlemeye yönelik tedaviye geçmek gerekiyor. Birçok hasta da doktora çok geç gidiyor. Yani migren hastalarının çoğu aslında doktora gidip tedavi görmüyorlar ya da nörologlara gitmiyorlar. Mutlaka yakınlarında migrenli başka birileri var. Onların önerdikleri ilaçlarla ağrılarını geçirmeye çalışıyorlar. Oysa önleyici tedaviye geçilmesi gereken bir aşamada hala hasta ağrı kesicilerle atak tedavisi yapıyor olabilir. Ayda 15-20 gün ağrısı olanlar bile artık ağrı kesicilerle geçiyor. Tabii bu ilaçların kötüye kullanımına neden oluyor. İkincisi, eğer kronik migren oluşmuşsa o zaman tedavimiz ilaç tedavisinin de ötesine geçebiliyor. Kronik migren derken hastaların ağrılarının ayda 15 günden daha fazla ağrılı ise ve son 3 aydır bu şekilde ağrılar yaşıyorsa biz artık buna kronik migren diyoruz. Kronik migrenli hasta bu önleyici tedavilerden yararlanmamış da olabilir. O zaman tedavi seçeneklerimiz değişiyor.
Burada bir botoks sorusu sormak istiyorum. Migrenin tedavisinde son dönemde botoks da kullanılıyor.
Evet.
Bu gerçekten işe yarıyor mu? Bir de ne sıklıkla bu botoksu tekrarlamak gerekiyor?
Botoks biraz önce söylediğim aslında migren artık kronik migren durumuna gelmişse oradaki tedavilerden birisi ve benim uyguladığım ilk seçenek. Ama bir de çok moda olan ve bilinen ismiyle söyleyeyim, migren aşısı dediğimiz yeni bir tedavi daha çıktı biliyorsunuz. Kronik migrende genellikle bu ikisi kullanılıyor. Daha da sonuç alınamazsa belki blokajlara kadar gidilebilir. Ağrıyı bloke etmek, o sinirleri bloke etmeye kadar gidilebiliyor. Ama botoksla ilgili ben kısaca şöyle söyleyebilirim. Kronik migrenli hastalarda başarı oranı neredeyse %60'lara hatta 65'lere kadar çıkıyor. Yani benim 10 hastamın 6-7 tanesi bu işten çok yararlanıyor ve kolay bir uygulama, uygulaması bilen nörologlar tarafından yapılması gerekiyor. Burada nörolog kelimesini özellikle kullanıyorum. Başka botulinum toksin uygulayan kişilere değil, mutlaka nörologlara yaptırmanız gerekiyor. Çünkü onun yapılacak kasların anatomisini, dozunu, ilacın özelliklerini, farmakolojisini çok iyi bilmek lazım. Birçok hasta bu botulinum toksin enjeksiyonundan sonra büyük oranda rahatladığını söylüyor. Bunların etki süresi hastadan hastaya değişiyor. Ama Bizim bildiğimiz botulinum toksininin vücuttan tamamen atılması ortalama 3 ay. Ama migren hastalarında bu 3 ayda hemen etki bitecek anlamına gelmiyor. Bazen 4 ay, 5 ay, 6 ay, benim hatta birkaç hastamda 9 ay kadar etkili olduğu oluyor. Yani bu da şu anlama geliyor. İlacın etkisi devam ettiği sürece hasta büyük oranda yaşam kalitesini artırıyor. Günlük bütün aktiviteleri engellenirken bunları yapmaya başlıyor. Ama ilacın etkisi bittiğinde de yeni bir enjeksiyon yapılabilir. Botulinum toksin enjeksiyonu aslında ömür boyu da yapılabilir. Yani benim şu anda başka nedenlerle nörolojik hastalıklarda 30 yıldır kullandığım hastalarım var. Çok ciddi bir yan etkisi yok. Yapılan doz ve yapılan kas iyi bilindiği sürece hastalara çok zarar veren bir yöntem değil.
Peki tekrarlandığında o dozu yükseltmek gerekiyor mu yoksa aynı doz işe yarıyor mu?
Aslında çok güzel bir soru. Bu botulinum toksinin normal uygulaması, ilk uygulamada genelde biz 100 ünitle başlıyoruz. Hasta bundan yararlanıyorsa bu dozda devam ediyoruz. Ama yararlanmıyorsa daha sonra hastanın durumuna göre doz yükseltilebilir. Ortalama 150 ünite kadar çıkılabiliyor.
Yani botoksla tamamen ağrıdan kurtulmaktan mı bahsediyoruz yoksa bunu daha kabul edilebilir bir seviyeye indirmekten mi?
İkisi de var. Hem ağrıdan tamamen kurtulan hastalarımız var. Biraz önce söylediğim o süre içinde 4 ay, 5 ay hiç migren atağı yaşamayan hastalar var. Bir başka taraftan da ağrının sıklığı ve şiddetini azalttığı hastalar oluyor. Hasta onu çok güzel ifade ediyor. Ağrı geliyor bir yere kadar hissediyorum ama o şiddetli ağrı artık oluşmuyor diyor. Ya da sıklığı azalıyor. Tamamen geçmese bile işte ayda 8 atak oluyorsa ayda bunu 2'ye düşürmek de başlı başına ayrı bir tedavi.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.